Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın e, sosyal medya hesabından bir zamanlar paylaştığı fotoğraf, e, Gökberk Demirci'yi e, site ziyarete gitmiş. Bildiğiniz gibi Yemin dizisinin çekimleri devam ediyor arkadaşlar. Hafta sonları e, dizi ekranlarda e, izleyebilirsiniz. Sevenler biliyorsunuz ki son zamanlar dizi hiç de sevilmiyor ve Gökberk Demirci'nin e, dizide e, çıkmasını, yani dizinin final yapmasını istiyorlar ve arkadaşlar Özge Yağız'ın e, iki sezon orada e, olması ve onun oradaki olan arkadaşlarıyla buluşmuş ve Gökberk Demirci'yi de ziyaret etmiş. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu fotoğrafta çektirip bizlerle paylaşmış. Bir zamanlar çok büyük bir aşk yaşayan ünlülerimiz gerçekten birbirlerini çok sevmişler. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.